Sevgili arkadaşlar, Ege Üniversitesi Kariyer Planlama ve Başarı Koordinatörlüğü tarafından düzenlenen Deprem Farkındalık Söyleşilerimize devam ediyoruz. Bugün yine çok değerli bir konuğumuz var. Ege Üniversitesi Mühendislik Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Emre Ercan hocamız bizimle. Hem bölgedeki izlenimlerini konuşacağız hem de deprem özelinde sizden gelen merak ettiğiniz soruları hocamızla paylaşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Ebru Hanım?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkürler. Buyurun.
Çok teşekkür ederiz. Yoğun bir gündeminiz var. Bölgede de ziyaretleriniz ve gözlemleriniz oldu. Sonrasında da bunları detaylı olarak gençlere şimdiden söyleyelim. Konuyu detaylı olarak konuşacağımız yayınlarımız devam edecek kıymetli hocalarımızla. Ama bugün ilk olarak onunla başlamak isteriz Sayın Hocam. Bir deprem bölgesindeki izlenimlerinizi ve gözlemlerinizi önce sizden dinlemek isteriz.
Ee, bizler Ege Üniversitesi'ndeki inşaat mühendisliği hocaları olarak depremin hemen ilk haftasının bitiminde Ege Üniversitesi rektör, rektörümüzün tavsiyeleriyle direkt deprem bölgesinde bir ziyarette bulunduk. Ee, Antakya'dan başladık. Kırıkhan, Osmaniye, Bahçe, Nurdağı, Pazarcık, Adıyaman, Gölbaşı, Maraş, Göksun, Elbistan, yani aşağı yukarı Malatya dışında tüm bölgeyi gezdik. E, Depremin olduğu bölge büyük bir bölge. Yani aşağı yukarı dört yüz kilometrelik e, bir alan boyunca bir deprem oldu. Yani dört yüz kilometrelik bir faydan bahsedebiliriz burada.
Evet.
Şimdi İzmir'in iki bin yirmi yılında geçirdiği otuz Ekim depremini düşündüğümüz zaman deprem Yunanistan sınırlarında olmuştu ve Bornova o depremin merkez üstüne seksen kilometre uzaktaydı.
Evet.
Yani şimdi bu durumda biz şöyle düşünmemiz gerekiyor. dört yüz kilometre çarpı seksen bir tarafta, seksen bir tarafta yüz altmış kilometrelik. Yani dört yüzde yüz altmış kilometrelik bir alan etkilendi. Çok büyük bir alan etkilendi ve büyük bir depremdi.
Evet.
Ee, artı şöyle bir şey var. Büyük bir deprem oluyor. sekiz saat dokuz saat sonra ikinci bir büyük deprem oluyor. Bu tarihte biraz az rastlanır bir olay.
Evet.
Şimdi e, bu da felaketin çok büyük olmasına sebep oldu. Bizim Türkiye'de e, deprem yönetmeliklerimiz bin dokuz yüz yetmiş beşte var. doksan sekiz yılında var. iki bin yedi yılında var. Son olarak da iki bin on sekiz yılında var. Geçmişte de deprem yönetmeliklerimiz var ama tabii o binaların çoğu artık yıkıldığı için onu çok fazla dikkate almaya gerek yok. <clears throat> Şimdi bu deprem tasarım depreminden, yani bize yönetmeliklerin söylediği tasarım depreminden çok daha büyük bir deprem. Yani bu depremde bir binanın e, hasarsız olarak çıkması mümkün değil.
Ama bizim genelde yönetmeliklerimiz şunu öngörür.
Çok büyük bir felaket.
Ee, orta şiddetli depremlerde yapı hasar azalsın ya da almasın. Büyük şiddetli depremlerde ise can güvenliği sağlansın. Tabii bunların gerçekleşmesi için kurallara uyulmuş bir e, tarzda bina üretilmesi gerekiyor. Yani beton kalitesi iyi olacak, donatıda paslanma, korozyon olmayacak, zeminle ilgili çalışmalar düzgün yapılmış olacak. E, fakat bu yetmiş beş yönetmeliğine göre yapılmış yapılarda birçok kusur var, birçok hata var. E, bu sebeple o tarihteki yönetmeliğe göre yapılmış olan yapıların zaten ayakta kalması pek mümkün olmadı. Zaten bunun olmadığını gördük.
Evet. Evet.
doksan sekiz yılından sonra, yani on yedi Ağustos depremiyle beraber bu işler birazcık daha sıkı tutulmaya başlandı ve e, yapı denetim mekanizması devreye girdi. Bu mekanizmayla yapılar daha bir kontrollü üretildi. Ee, sadece yanlış bilmiyorsam, yani verilerinde tam doğruluğunu eminim mi? yüz doksan sekiz adet, yani iki bin sonrası yapılmış yüz doksan sekiz adet e, yeni binada göçme meydana geldi. Göçme derken binanın katlarının üst üste çökmesi ve can kaybının olması.
Evet.
Ama bu da aşağı yukarı yeni binaların yüzde doksan, yüzde birine falan denk geliyor.
Hı hı.
Yani e, yeni yönetmelik doksan sekiz bir milat dersek, doksan sekizden sonra projelendirilmiş doksan sekiz yönetmeliğine göre, sonrasındaki e, yönetmeliğe göre projelendirilmiş yapılarda can kaybı çok çok az.
Evet.
E, o bölgede e, biz şunu gördük. E, maalesef depremin tasarım depreminden daha büyük bir depremde olmaya meydana geldiği için yeni binalarda da ağır hasar var. Yani artık o yeni binaları da kullanmamız pek mümkün değil. İçine hiç girilmemiş yapılar var. Çok ağır hasarlar almışlar. Ee, tekrardan yıkılıp yeniden yapılması gerekiyor. Fakat bunların yıkımı da oldukça zor bir iş. Ee, eski binalar zaten yıkılmış durumda. Ee, onun dışında hatalardan bazılarını söyleyecek olursak, şimdi soğukta beton dökülüyor bazen. Çünkü mesela Nurdağı'nda özellikle e, geceleri eksi beş, eksi on dereceleri görebiliyor.
Evet.
E, gündüz siz betonu döküyorsunuz, antifriz koyuyorsunuz içine suyun ki donmasın diye.
Evet.
Fakat aşırı bir soğuk olduğu zaman Orada beton kalitesinde bir hasar olabiliyor. Biz bunu gördük. Ee, on bir katlı bir bina var mesela. bir, iki, üç, dördüncü katta hiçbir hasar yok. Dördüncü katla beşinci katın arasındaki kolonlar çökmüş sadece. Onun dışında bina ayakta. Ha, burada nedir? Buradaki hata lokal bir hata. Yani o gün e, bir don olayı olmuş, dikkat etmemişler ya da orada bir hata yapılmış. Onun dışında e, sistem aslında yeni binalarda da büyük problem değil. Yani bu bahsettiğimiz yüz doksan sekiz yeni binaların yıkılması, yüz doksan sekiz adet yeni binanın yıkılmasında bazı proje hataları var. E, zemin kaynaklı hatalar var. Yani zemin etüdü yapılmış ya da e, yazıyor. Orada mesela diyor ki forajlı kazık ya da jet grout öneriyor. Fakat müteahhit bunu, mühendis bunu atlamış, yapmamış. Bu tür hatalardan dolayı bu yeni binalar yıkıldı. Yoksa bizim iki bin on sekiz yılı itibariyle yürürlüğe giren deprem yönetmenimiz çok iyi bir yönetmen. Yani bir problem yok.
Gençlerden gelen soru da bu yöndeydi hocam. Mesela depremde binaların nasıl yıkıldı? Özellikle yeni binalar özelinde sanırım daha çok da merak ediyorlar. Hani bu yıkılma şekli bize ne anlatır?
Hı hı.
Bunu da bize aslında bu konuyla ilişkili olarak açıklarsanız gençlerin merak ettikleri arasında.
Şimdi şöyle, biz tasarımımızda dediğim gibi yani e, tasarlanandan daha büyük bir deprem geldiğinde can kaybının olmasını engellemek için kolonları çok sağlam, kolonlara bağlı dediğimiz kiriş elemanları e, kolonlara göre daha zayıf yapıyoruz. Ve plastik mafsallaşma dediğimiz, yani e, hareketli bir mafsal haline geliyor kolon kiriş bağlantıları. Bu hareketli mafsal da kolon üstünde değil, kiriş üstünde meydana gelsin istiyoruz ki e, depremin enerjisi şekil değiştirme enerjisi dediğimiz şekilde yutulsun. Şimdi biz çok sağlam bir yapı yapabiliriz. Çok sağlam yapı yaparsak bina hareket etmez.
Evet.
Deplasman dediğimiz hareketi yapmaz. Bu hareketi yapmayınca da e, yapıya etkiyen kuvvet miktarı artar. Yani bunu aslında bir porselen tabak ve plastik tabak kavramıyla açıklayabiliriz. Porselen tabak yere düştüğü zaman neden kırılır? Çünkü şekil değiştiremez, üzerinde etkiyen kuvvet çok fazla olur. Ama plastik tabak hareket edebildiği için hareket enerjisine, yani şekil değiştirme enerjisine gider enerji. Ya da bir boksör kum torbasına vurabilir çünkü kum torbası deforme olur, enerjiyi emer. Ama siz kalkıp da bir metale bir yumruk atarsanız eliniz parçalanır. Çünkü metal şekil değiştirmediği için tüm şekil değişikliği sizin elinizde meydana gelir. Yapıları da biz bu şekilde tasarlıyoruz. Bol miktarda şekil değiştirsin, enerjiyi yutsun diye. Ama bu enerjide şekil değişikliğini yaparken kolonlar şekil değiştirmesin, kirişler şekil değiştirsin istiyoruz.
Bu yüzden güçlü kolon, zayıf kiriş kavramıyla tasarım yapıyoruz biz. Şimdi bu kavrama eski binalar maalesef uymuyor. Neden? Bu kavrama uyması için yeterince etriye sıklaştırması dediğimiz enine donatıların yerleştirmesi gerekiyor kolonlara ve kirişlere. Eski yapılarda maalesef bu sıklaştırma, etriye sıklaştırması atlanmış. Tabii bu bir kültür. Yani bunu bilmedikleri için ustalar ve e, mühendisler ya da derslerde e, atladıkları için e, bu, bu şekilde gelmiş.
Evet.
Bunu, bu yapılardan bizim kurtulup yeni yapılar yapmamız gerekiyor kurallara uygun. Dediğim gibi yani yeni yapılarda bu tip hatalar yapılmadığı sürece hepsi ayakta. Bir problemleri yok.
Evet.
Ha, ağır hasar alabilir ama yıkabilirsiniz binayı ama can güvenliğiniz korunur. İkinci bir konu gördüğümüz e, Beams blok ponza taşı dediğimiz tuğla tipi. Mesela İzmir bölgesinde biz hep kırmızı tuğla görürüz. Bilmiyorum fark etmişsinizdir belki.
Evet, evet. Burada çok.
E, neden? Çünkü İzmir bölgesinde bol miktarda kil bulunur. E, kili pişirirsiniz, tuğla yaparsınız. Ama e, o bölgeye gittiğimiz zaman orada e, ponza, Beams dediğimiz e, hafif bir volkanik tüf var. E, bundan tuğla üretiyorlar. E, daha ucuz, ısı yalıtımı da yüksek, ses yalıtımı da yüksek, daha ince bir tuğlayla daha yüksek ısı yalıtımı elde edebiliyorsunuz. E, bölgede soğuk bazı yerleri.
Evet.
Avantajlı bir ürünmüş gibi gözüküyor. Fakat bu malzemenin tuğlaya göre dayanımı daha zayıf. Şimdi bazı yapılara biz bakıyoruz İzmir'de. Karot numunesi alıyoruz, inceleme yapıyoruz. Ya bu bina ayakta nasıl duruyor diye hayret ediyoruz. Orada diyoruz ki bu binayı aslında tuğla taşıyor. Şimdi o bölgede öyle bir durum da yok.
Evet.
Ee, bu sebeple bu e, Bims'ten ve Ponza'dan yapılmış tuğla duvarların çoğu yıkılmış. Yıkılırken de insanların üstüne dökülmüş, yaralanmalara sebep olmuş.
Çok kötü.
Kısmen de ölümlere sebep olmuş. Ya da aşağıya dökülmüş bu tuğla duvarlar blok halinde aşağıdaki arabaları zarar vermiş. Ya da apartmandan çıkan insanların üstüne dökülmüş, o insanların ölümüne sebep olmuş. Bunları da gördük. Yani e, aslında deprem yönetmeliği bununla ilgili bir açıklama da yapıyor. Yani böyle bir e, sistemi nasıl yapacağınızı belirtiyor.
Evet.
Fakat bu kurala da uyulmamış. Bunu da gördük. Kurala uyulmadığını da gördük.
Peki hocam, e, TOKİ de çok konuşuldu. TOKİ evleri zarar görmedi, özellikle TOKİ'deki binalar. E, bu evler, evler neden hasar görmedi? Hani bunu nasıl açıklıyorsunuz bir uzman olarak?
Şimdi ben tekrar aynı şeyi söylüyoruz aslında. Yani doksan sekizden sonra düzgün kurallara uyularak yapılan yapılarda bir e, ölümlü vaka çok az. Fakat TOKİ'de hasar da yok.
Evet.
Neden yok?
Evet.
E, çünkü e, TOKİ'nin yaptığı e, projelerde tünel kalıp de söylenir halk arasında U, ters U şeklinde bir kalıp vardır. Bunu e, bunlardan bir sürü vardır. Bunları dizersiniz. Aralarındaki boşluklara beton girer, altındaki boşlukta da bir hacim meydana gelir. Yani TOKİ'de duvar denen bir şey yoktur. Hepsi beton perdedir. Yani beton perde ve döşemeden oluşur. E, bu sayede on sekiz katlı, yirmi katlı bina bile yapsanız bu binalarda hasar olması çok zordur. Ha, beton kalitesi, yani bahsettiğim beton dondu değil mi soğukta? Bu hatayı TOKİ evleri, yani tünel kalıpta üretilen binalar kaldırır.
Evet.
Bir problem olmaz. Oradaki tek problem nedir? E, binayı sağlam bir zemine oturtmanızdır. Sağlam zemine oturtmazsanız, daha doğrusu iyicene bir bodrum yapıp ya da forajlı kazık yapıp e, yere bağlamanız gerekiyor. Yoksa komple devrilebilir ama zaten e, TOKİ'deki mühendisler bunun da önlemini alıyorlar. Ya iki üç kat bodrum yapıyorlar ya forajlı kazıkla bunu güçlendiriyorlar. Artı yer seçimi önemli. Yani kalkıp da e, fay hattının yakınına bir TOKİ evi kondurmuyorlar.
Maalesef. Çok önemli herhalde, en çok bu önemli. Peki hocam, çok konuşuldu. Özellikle bir hastane özelinde de uzun süre ana haber bültenlerinde de yayın yaptılar. Bu izolatörlü binalar konusu çok konuşuluyor. Şu an acaba hangi bina çok yaygın mı bilmiyoruz ama gençler nasıl, bu yapıların nasıl olduğunu da merak ederler. E, Bu konudaki görüşleriniz nedir acaba?
Şimdi e, izolatörlü yapı, aslında biz Ege Üniversitesi İnşaat Mühendisliği'nde bunun dersini de anlatıyoruz öğrencilere. Yani bir izolatörlü yapı nasıl tasarlanır bunu da anlatıyoruz.
Güzel.
Ee, bunun genel ismi yapısal kontrol olarak geçer. Yapısal kontrol sistemi diye geçer. İzolatör yapısal kontrol sistemlerinde bir e, bir tiptir, bir uygulama tipidir izolatör. Şimdi adı üstünde isolation'dan gelir, aslında yalıtımlı bina diye de geçer. Yalıtmak. Şimdi biz ne yapıyoruz? Zeminle, yani toprakla binanın arasına bir cihaz yerleştiriyoruz. Yapıyla zemini birbirinden ayırıyoruz.
Evet.
Bu aslında şeye benziyor. Otomobillerdeki amortisör yay sistemine benziyor. Yani altmış model, seksen model bir araca binin, taşlık bir dağ yolundan gidin, içiniz dışınıza çıkar, mideniz bulanır.
Evet.
Ama yepyeni model bir arazi aracına binin, aynı yoldan gidin, o yolun sarsıntısını hissetmezsiniz. Aslında izolatör de bunun çok benzeri. Biz ne yapıyoruz? Yapının e, iyi bir bodrum yapıyoruz tabii ilk önce. Ondan sonra zemin katıyla, yani zemin üstüyle bodrumun arasına e, bir izolatör dediğimiz her bir kolon ya da perdenin altına bir cihaz yerleştiriyoruz. Bu cihaz e, genel olarak iki tip.
Birincisi kauçuk izolatör. Diğeri sürtünmeli sarkaç izolatör ya da kaymaya dayalı izolatör deniyor. Türkiye'de kauçuk izolatör çok fazla kullanılmıyor. Sürtünmeli sarkaç izolatör kullanıyor. Aslında bunu e, e, Atatürk Havalimanı'nın çatısında da kullandılar. Yani Atatürk Havalimanı'nın çatısında biz bunları görebiliyorduk. Mavi renkli izolatörlerdi.
Evet.
Belki e, Google'da bir e, tarama yaparsanız bunları da görebilirsiniz. E, bu izolatörler bir eğri bir yüzey içerisinde bir e, sürtünmesi, sürtünme katsayısı düşük olan bir e, topuzu var. Bir tanesi temele oturuyor, diğeri de üst kattaki zemin kat kolonuna oturuyor. E, yapıyı yandan ittiğimiz zaman yapı bunun üstünde o konkav yüzeyde hafifçe yukarı çıkıyor, bıraktığımız zaman da aşağı iniyor. Yani bir tas düşünün, içerisine bir bilye atın.
Evet.
Bilye her zaman merkezde durur ya, bina da her zaman o izolatörlerin merkezinde duruyor. Deprem anında sağa sola gidiyor e, ve e, depremin etkisini binaya hissettirmiyor. Çünkü binanın kendi bir ataleti var. Yani eylemsizliği var. Nasıl siz e, bir araç hızlanırken e, koltuğa doğru sizi bir kuvvet itiyormuş. Niye siz aslında durmak istiyorsunuz?
Evet.
Deprem de binayı sarsmak istiyor fakat bina da kendi içinde durmak istediği için altta bir hareket meydana geliyor. Bina kendi yerinde sabit kalmış oluyor. Sistem bu şekilde çalışıyor. Ha, izolatörün şöyle bir dezavantajı var. İzolatör yapının periyodunu arttırır. Zeminin de bir periyodu vardır. Zemin periyoduyla yapı periyodu aynı olduğu zaman binalar yıkılır. Mesela İzmir depreminden özelinde konuşalım. Bornova'daki zemin hakim periyodu sıfır nokta sekiz ila bir nokta üç saniye aralığında. Bu ne demek? bir nokta üç saniye içerisinde yapı böyle git, zemin şu hareketi yapıyor. Bir tam turu bir nokta üç saniye içinde tamamlıyor.
Evet.
sekiz katlı ve on üç katlı binalar da aşağı yukarı şu hareketini, yani bir tam tur hareketini sıfır nokta sekiz ila bir nokta üç saniye aralığında tamamlıyor. Bu ikisi çakışırsa, ikisi aynı olursa tıpkı salıncakta sallanırken yavaş yavaş yükseğe çıkarız ya, salıncakta sallanırken o şekilde büyük kuvvetler meydana gelip binayı yıkıyor.
Evet.
Şimdi biz onun içine bir peri, e, izolatörü koyduğumuz zaman binayla zemin arasına biz yapının periyodunu bu sıfır nokta sekiz saniyeden iki saniyeye çıkartıyoruz.
Hı.
Zemin hakim periyodundan uzaklaşıyoruz. Rezonansa girme durumumuz olmuyor. Deprem kuvvetleri azalıyor. Ama şöyle bir durum var. Yumuşak zeminlerde zemin hakim periyodu zaten yüksek.
Bu izolatörü yumuşak zeminde ovaya koyarsak çok fazla verim elde edemeyiz. Kayalık zeminde bunu uygulamamız gerekiyor.
Evet.
Yani bu sebeple <clears throat> ha, kayalık zeminde bunu uyguladığımız zaman da şöyle bir güzelliği var. Bina hiçbir titreşim hissetmiyor. Şimdi hastane binasının e, maliyeti bir milyon dolarsa içerisindeki ekipmanın maliyeti beş milyon dolar.
Evet.
Bizim bu ekipmanı korumamız için izolatör yapmamız gerekiyor. Yani aslında izolatör bina yıkılsın, yıkılmasın diye değil, izolatör bina içerisindeki ekipmanı korusun diye. Yani bir haberleşme, telekomünikasyon binası, emniyet binası, içerisinde bol miktarda bilgisayar ve ekipmanın olduğu binaları, hastaneleri, nükleer santralleri korumak için yapılan şeyler.
O sarsıntı da olmasın.
Yoksa biz eğer binamızı daha yani e, biz şöyle tas, deprem düzeyi ikiye göre tasarlıyoruz şu anda. Yani siz dersiniz ki ben binayı deprem düzeyi bire göre tasarlayayım. Yani bu e, Pazarcık depremindeki kuvvetlere göre tasarlayayım derseniz sizin binanız zaten hasar görmez ama maliyetiniz artar izolatörü kullanmadan da.
Evet.
Ama yumuşak zeminlerde peki ne kullanacağız? Yumuşak zeminlerde izolatör yerine enerji sönümleyici cihazlar kullanıyoruz. Bunu İzmir'deki gökdelenler kullanıyor zaten. Ee, en belirgin ismi B R B dedikleri bir cihaz var.
Evet.
Bu cihaz deprem enerjisini kendi üstünde topluyor. Depremden sonra bu cihaz kırılabilir. Yerine yenisini takıyorlar. Tekrar devam edebiliyor. Ona da enerji sönümleyici cihazlar deniyor. Yani yapısal kontrol, e, pasif kontrol, aktif kontrol, yarı aktif kontrol ve e, karma kontrol sistemi olarak e, isimlendirilebilir. Bizim bahsettiğimiz izolatör ve e, enerji sönümleyici cihazlar pasif kontroldür. Ama bunların daha üç farklı türü var. E, onlar daha detaylıdır. E, onlar e, <clears throat> çok büyük enerjilerle çalışır. Genelde nükleer santrallerde kullanılır. İçerideki yapı hiçbir titreşim hissetmez. Yani e, ama biz daha onlara e, onlara gelmeye gerek yok.
Tamam, çok önemli.
Çünkü biz binamızı düzgün projelendirdiğimiz zaman bu cihazları kullanmadan zaten kendimizi emniyete alıyoruz.
En önemli konu bu galiba hocam. Bizim de hiç aklımızdan aslında şu an hepimizin en çok geçen soru şu. Ev alırken neye dikkat edeceğiz? Dediğiniz gibi aslında en önemli kısmı o bina bizi öldürüyor ve şu anda herkesin, yani Türkiye bir deprem ülkesi ve hepimiz her an korkuyoruz. Gençlerin de sanırım onlar için de en kıymetli soru bu. Biz ne yapmalıyız bu konuda? Nelere dikkat etmeliyiz?
Ya bir kere e, bir kere e, binayı e, Ovada alıyorsak mümkünse iki bin on sekizden sonra projelendirilmiş. Yani proje, proje tarihi iki bin on sekiz yönetmeliğine uygun olsun. Bunu tavsiye ediyorum.
Evet.
Çünkü aslında iki bin doksan sekiz iki bin yedi yönetmelikleri arasında çok büyük farklılıklar yoktu. Ufak tefek şeyler değişti. iki bin on sekizde ise zemin etkisi daha da önem kazandı. Yani aynı yapıyı iki bin yedi yönetmeliğine göre yaptığınız zamanla iki bin on sekize göre yaptığınız zaman eğer sert bir zemindeyse, dağlık bir alandaysa çok büyük bir fark görmeyebilirsiniz. Ama yumuşak zemindeyse o zeminde jet grout dediğimiz e, yöntem yetmez. Bu arada mesela jet grout'u biraz açayım isterseniz.
Ay, lütfen.
Nedir? E, bir boru düşünün. E, uç kısmı kapalı fakat yan tarafında bir bıçakla kesilmiş gibi bir boşluk var. Bunu biz e, toprağın altına yirmi otuz metreye e, daldırıyoruz. Daha sonra yüksek basınçla çimento gönderiyoruz borunun içerisinden. O e, yarıktan çimento çıkıyor ve zemini keserek çıkıyor. Çünkü çok yüksek basınçla. Yani e, oto yıkamalarındaki basınç e, iki yüz bardır. Onun e, üç katı basınçla gönderiliyor. Yani o zemini kesiyor ve yavaş, döne döne yukarı doğru çıkartıyoruz. Orada aslında çimentodan bir kolon yapıyoruz. Bu ne sağlıyor? Bu deprem altında sıvılaşan bir zeminin <clears throat> taşıyıcılığını arttırıyor. Şimdi zemin sıvılaşması nedir? Zeminin deprem anında yoğurt gibi davranıp e, üzerindeki yapıyı emmesi. Yani bunu özellikle Gölcük'te gördük.
Evet.
Gölcük'te binalarda yıkılma çok az var. Ama binaların hepsi yirmi santim ila, bakın iki katlılar yirmi santim toprağın altına gömülmüş, yedi sekiz katlılar bir buçuk iki metre gömülmüş.
Evet.
Yani iki metre toprağın altına gömülmüş. Zemin kat bodrum katı olmuş. Birinci kat zemin katı olmuş. Bunu bizzat gördük, şaşırdık. Onun yanında mesela e, jet grout'lar vardı. Bunlar da yetmemiş. Forajlı kazıklar bile yetmemiş. Çok büyük bir yer. Mesela o bölgeyle e, daha detaylı çalışmalar yapmak gerekirdi.
Evet.
Neyse, e, bu jet grout sayesinde <clears throat> zemini e, kurtarabiliyorlardı eski yönetim. Ama şimdi şu anda forajlı kazığı da yanına yapmamız gerekiyor. Forajlı kazık dediğimizde de zeminde bir delik açıyoruz. İçerisine demir yerleştiriyoruz. Beton döküyoruz. Ee, bu şekilde yapıyı sağlam bir e, şekil, sağlam bir şekilde zemine oturtmuş oluyoruz. Şimdi nelere dikkat etmemiz gerekir dedik. Ovada alıyorsak binayı iki bin on sekiz deprem yönetmeliğinden sonra olsun. Ha, eski bir bina alıyorsak doksan sekizden sonra projelendirilmiş olması gerekiyor. Eski binalardan mutlaka uzak durmamız gerekir. Eski binaları ya güçlendireceğiz. Çünkü güçlendirmek için de önce bir onlara e, deprem performans analizi yaptırmamız gerekir. Yani eski binalardan zayıf olanlar olduğu gibi e, performansından geçenler de var. Mesela gene Emlak Bankası evlerinin çoğu eski olduğu halde problemsiz evlerdir. Eski TOKİ olarak da isimlendirebiliriz onu.
Evet. Evet.
Yani neden? Çünkü onlar da zamanında işleri düzgün projelendirerek yapmışlardır.
Çok kıymetli tabii.
Ee, daha sonra şimdi şöyle düşünelim. Bir otomobil alıyoruz değil mi? İkinci el bir araç alıyoruz. Bir ekspertize götürüyoruz bu aracı. Ekspertize bir sürü paralar veriyoruz. Testler yapıyor. Motor performansını ölçüyor. Diyor ki siz diyor bu aracı alabilirsiniz ya da alamazsınız diye ya da arabanın geçmişini veriyor. Aynı şekilde biz de bir bina alırken eski bir bina alıyorsak onun projesini, raporlarını alıp bir yapı denetim firması olabilir. Çevre şehirciliklerin akreditli bir firma olabilir ya da üniversitelere getirip ya bu binanın bir projesine bak, şu raporlarına bir bak, ben bu binayı alayım mı almayayım mı diye sorması gerekiyor. Yani bir bilene sorması, bir inşaat mühendisine danışması gerekiyor. Evin e, mutfağı çok güzel olabilir, salonu çok güzel olabilir, en lüks e, seramikleri kullanmış olabilir. Ama onun altındaki taşıyıcı sistem, betonu, kirişi nasıl? Buna bakmamız gerekiyor.
Evet.
Bunlar da boyayla kapatıldığı için bakmak biraz zor.
Onun için de uzman desteği çok kıymetli tabii bu konuda.
Evet.
Ve insan hayatından da hiçbir şey kıymetli değil. Bu konuda tekrar uyarmış olalım gençleri de herkesi de.
Tabii ki.
Özellikle şu dönemde artık daha da bilinçlendik gibi. Bunu aksatmayalım gerçekten. Peki hocam, ülkemizin tamamı deprem bölgesi. Ülke olarak biz neler yapmalıyız? Bir uzman olarak bize neler söylersiniz bu konuda?
Şimdi aslında e, çevre şehirciliğin çıkartmış olduğu bu e, deprem yönetmeliğinde problem yok. Yani bu güzel, bu iyi. İkinci konu e, yerel yönet, yani şimdi kontrol mekanizması. Yapı denetim var. Yapı denetim yani fena çalışmıyor, iyi çalışıyor ama cezaları da mesela hata yaparsa cezaları da çok iyi bir şekilde denetleniyor. Yani bir ceza yaparsa yapı denetimi ceza aldı. Üç ceza sonra zaten kapatıyorlar yapı denetimi. Yani orada da aslında problem yok. Bizim e, sıkıntımız e, yüksek katlı yapılara her yerde izin vermek.
Bunu biraz kısmamız gerekiyor. Yüksek kattan ziyade düşük katlı deprem bölgesi, fay hattına yakın bölgelerde siz binayı ne kadar sağlam yaparsanız yapın, e, can kaybı olabilir.
Evet.
Çünkü sizin evinizin altından bir fay hattı geçiyorsa zaten yapacak bir şeyiniz yok. Ve bizim e, jeoloji mühendisleri, jeofizik mühendisleri, üniversiteler bu konuda uzman, nereden nasıl bir fay geçiyor aşağı yukarı biliniyor. Bu bölgelerden biz uzaklaşmamız gerekiyor. Bu bölgeleri e, yeşil alan, ağaçlık alan yapıp insanların e, yaşı, şey e, vakit geçirebileceği sosyal alanlara çevirip evlerimizi deprem fay hatlarından daha uzak yerlere yapmamız.
Evet.
Yani bu önemli. Bunu tabii bunu kim yapacak? Bunu yerel yönetimlerle devlet ortaklaşa yapacak. Çünkü e, bu işi sadece yerel yönetimlere yüklemek ya da sadece devlete yüklemek olmaz. Birlikte karar verilecek uzmanlar neticesinde ya bu bölgelere biz az katlı bina yapalım. Yakın. Fay hattından uzaklaştıkça yüksek katlara çıkabiliriz. Ama fay hattına yaklaştıkça, bahsettiğim yani bir kilometre, iki kilometre, beş kilometreye göre diyelim az katlı yapılar, uzaklaştıkça çok katlı bir yapılar yapmamız gerekiyor. Yani olay, harita belli, nerelere?
Evet.
Şimdi e, bir jeoloji e, hocamız var bizim dokuz Eylül'den. E, geçen yıllarda bir e, bu deprem bölgesindeki bölgeleri ziyaret ettikleri zaman kendi işlerinde konuşmuşlar. Ya deprem fay hattının tam ortasına bir şehir kurulmuş ve şehir orada büyümüş demişler. Burada bir deprem olsa ne olur dediler ve ertesi yıl e, deprem oldu.
Evet, maalesef ki aslında hepimiz öngör, uzmanların öngördüğü ama tedbirsizliğimizin bedeli çok ağır ödedik bu defa. E, yüzyılın en büyük felaketlerinden birini yaşadık. Aynı acıları yeniden yaşamamak için sizlerin rehberliği çok kıymetli Sayın Hocam.
Evet.
Sizleri daha çok dinlemeliyiz. Biz de çok teşekkür ederiz bize vakit ayırdığınız için.
Biz teşekkür ederiz böyle bir şeyi bize sağladığınız için.
Bir son- Biz teşekkür ederiz. Bir sonraki yayında yine görüşmek dileğiyle. Saygılar hocam. Hoşça kalınız.
Görüşmek üzere.